Kanunu kerem. Kerem nedir? Şimdi bu kelime önce biraz anlatayım. Kerem bir insanın şerefi, yüceliği, kıymetidir. Ama o şeref, yücelik, kıymet yani ihsan cihetindendir. İhsan, lütuf, güzel muamele bu cihetten yüceliği şeyidir. Bir kavmin efendisine, büyüğüne kerim denir. Kerim. Çünkü o şeydir, yücedir, şereflidir, ikrama, hürmete layıktır ve o da ikram eder. Şimdi bu kerem, Üstad Hazretleri bunu kullanırken bu keremi, kerem yani şu dediğim şeyde çok geniş bir manada anlayın. Fakat bunun vücudunu ispat ederken Kanun-ı Kerem'in en ziyade göründüğü şey, Allah'ın yani Kerim isminin en ziyade göründüğü şey, mevcudatı çalıştırırken onların çalışırken daha ameli yapmadan amelin içinde ücretlerini peşin vermesi. Yani zorla da çalıştırır. Fakat severek, isteyerek çalıştırıyor. O çalışmakta zevk ve lezzet veriyor, ücreti veriyor hemen. İçinde de amelin içinde veriyor. İşte bu keremdir. Keremin, yani kerem sadece bu değildir ama Allah'ın keremini en ziyade gösteren delillerden birisidir. Kerem kanunu bu. İstemeden veriyor. Daha o hak etmeden veriyor. Onun için Üstad Hazretleri keremi inayet manasında gösteriyor. Risalelerde hep böyledir. İnayeti Kerim ismine dayandırıyor. Çünkü inayet nedir? İhtimam göstermek, itina göstermek, ona değer vermektir. Mesela bir küçücük çiçek, bir küçük ot, ufak bir şey, sinek. Ama şu alemin içinde bak, o hadsiz alemin mevcudatın içinde o sinek, o ot ihmal edilmemiş. Sen küçüksün, önemsizsin diye kenara atılmamış. Hiçbir şeye muhtaç olmayan Rabbi Ala, vacibül vücud, ona aza ve cihazatını vermiş. Hiçbir şeyini eksik bırakmamış. Sanatını diğer sair yaptığı mevcudatın sanatından ayırmamış. Bütün raiyeti eşittir. İnsanlar arasındaki nizamda da işte böyle olması lazımdır. Hakiki, adil ve kerim bir sultan böyle olur. Değil mi? Böyle olmak lazım. Hepsinin hukukuna riayet ediyor. Onu süslendiriyor, güzelleştiriyor, zinetleştiriyor. Peki ona ehemmiyet verdi, ikramda bulundu. Adeta o şeyi şereflendirdi, kıymetlendirdi o masnuatı. Peki o kıymetlendirdi, nereden kıymetlendi? Haşa, Allah-u Teala'nın onlara ihtiyacı mı var? Değil. Onlar birer perişan Şeyler, varlık, hatta varlık da değil, yoktu Allah var etti değil mi, o kemali verdi. O ikram Allah'ın keremindendir. Şimdi demek ki keremi nasıl görüyoruz? Bunun tecelliyatını alemde. Her şeye aza ve cihazatını verir, itina gösterir, inayet eder. Hiçbirini vazifesiz, başıboş bırakmaz. Geçen bir dersimde değil mi bunu çok uzun işledim şimdi tefsir dersinde keremi. Bu noktadan. Bu kainatta böyle işsiz, güçsüz, başıboş bir tane mevcut bırakmamış. Herkesi bir vazifede çalıştırıyor. Bu da kerem değil midir? Çünkü vazifeyle kıymetlendirilir. Herkese bir vazife verip rütbe verdi. Alemde önemli bir vazifesi var. Her bir mevcut diyor ben olmasam nizam olmaz. Bak mühim bir işte çalışıyorum diyor. Her biri bir vazifededir. Abes böyle kendi kendine bir tarafta olsa da olur olmasa da olur. Bunlar böyle bırakırsa işte bunlar değersiz, kıymetsiz olur. Her şeyi son derece kıymetlendirmiş. Taksimül mehasin kaidesini işlemiştik hatırlarsanız o dersimizde. İyiliği, güzelliği herkese taksim etti. Yani bütün iyiliği birinde toplamadı. Nerede anlattım bunu? Kul etuhaccûnena fillah ve huve rabbuna ve rabbukum ve lena a'maluna ve lekum a'malukum. Bu ayette değil mi? De ki o Allah hakkından bizimle çekişiyorsunuz ki. Allah bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbinizdir. Bizim amelimiz bizim, sizin ameliniz sizindir. Kimse diyemez bu sade benim Rabbimdir. Herkesin Rabbidir. İşte bu kerem. Ben biraz daha geniş anlatıyorum ha. Üstad kısa kısa işaretlerle geçtiği için. Bunu gör, alemde tecellisini gör. Bu alemin sani öyle bir kerimdir. Bütün aleme ihtiyaçlarını verir, onları güzelleştiriyor, süslendiriyor, vazifelendiriyor, kıymet veriyor, ikram ediyor, onları mükerrem yapıyor, çalıştırırken şevkle çalıştırıyor, ücretlerini de onlara veriyor, kemal kazandırıyor. İşte bu keremin bir uç noktası da nedir? Göründüğü bir ucu, her şeye vazifesi içinde bir lezzet verdi, öyle çalıştırdı. ثُمَّ اسْتَوَى اِلَى السَّمَاءِ وَهِيَ دُخَانٌ. Semaya kastetti Rabbi Zülcelal, onu irade etti, ona teveccüh etti kastıyla. Ona ve arza, ikisine ki arz o sema o zaman daha duman halindeydi. Bak semaya kastetti duman halinde. Fekale leha ve lil ardi. Hem semaya ve arza ikisine beraber ayırt etmedi bak. Arz semaya dahildir. Aynı kanun hepsinde cari. Birbiriyle beraber irtibatlıdır. İkisine dedi i'tiya tav'an ev kerhen. İsteyerek veya kerhen, cebren gelin. Ne dediler? Kaleta, ikisi de dedi eteyna ta'i'in, itaat ederek, isteyerek geliyoruz. Ne demektir bu? Yani eğer ki alem istemese de Allahu Teala kudreti zaten şeydir, nihayetsiz, kadir. Ancak kereminden öyle bir istidat, öyle bir onlara lezzet ve kemal veriyor ki mevcudata ücret, isteyerek yapıyorlar.
İstemeseler de Allah kadirdir. Fakat isteyerek hizmet eder. Herkes isteyerek hizmet eder. Çalıştığının içinde lezzet var. Hani o birincinin üzerine bina et. Bir kemal noktası tayin et, oraya doğru sevk ediyor ya. Ama oraya giderken şevkle, lezzetle gidiyor. Şu şevk ve lezzet hayvanatta aşikar gözüküyor. Tamam, hayvanatta aşikar gözüküyor. Biz de onlardan biriyiz çünkü. O lezzeti biliyoruz. Mesela bunun bir uç noktasını gösterdi kanunu tenasülden. Yani neslin devam etmesi. Kanunu tenasül bir hayvanın kendi zatını ilgilendirmiyor. Nev'iyle ilgili bir vazifesidir. Dolayısıyla aslında angarya bir vazife. Doğru mu? Yani fıtrattaki işi nedir? Nesli devam edecek. Ve de bunun içinde çok ağır yükler de var. Hayatı da bunun üzerine kurulu. Bu işte çalışacak. Ama hayvanat bu vazifeleri de bilmeden şu ağır yükü de o lezzetten dolayı şevkle yapar. İnsan da öyle evlenirken, çocuk yaparken, nesli çoğaltırken onca bu sıkıntıların şeylerin de içine giriyor. Ama yaptığı işe taalluk eden vazifeleri yani bilmiyor da neye yaradığını çoğu insan bunu düşünmez de hatta, değil mi? Hayvan hiç bilmez ama o lezzetini takip eder, yapar. İşte bu nedir? Keremdir. Lezzet vererek çalıştırıyor. O kemal noktaya doğru giderken lezzet vererek çalıştırıyor. Yeme içme o da aynı şekildedir. Rezzakiyet kanununu gösteriyor. Orada çok mühim vazifeler var. Bunu yapması lazım. Şimdi ama yeme içme sırasında sen bu yaptığın işe terettüp eden neticeler hiç hatırına geliyor mu? Sen lezzetini takip ediyorsun, çalışıyorsun. Hayvanatta bu aşikar gözüküyor. Onun için oradan anlattı. Arı, bülbül, bunları da bak örnek verdi. Arı, arı gibi çalışır değil mi? Nasıl şevkle şeyle çalışıyor. Halbuki neye yaptığını bilmiyor. O ne için onu yaptığını bilmiyor. Niye bal yaptığını bilmez arı. Yani sen işte evlilikte nasıl ona sevk ediliyorsan içinden, o da aynı şekilde öyle içinden güdülüyor. Zevkini, lezzetini takip ediyor o. Başka şeyden lezzet almaz. Tamamen ne için yarattıysa onda fanidir. Onun için çalışır. Şevkle çalışır. O lezzetini takip eder. Gayeyi bilmez. Bülbül güle aşıktır. O bahçede işte gülü gördü mü şevklenir, öter, keyifleniyor. Halbuki garip değil mi? Bülbül hayvan tayfesinden sevdiği nebatat tayfesindendir. Allahu Teala onu bir vazifede istihdam ediyor. Nebatatla hayvanat arasında aşk derecesine ulaşan bir alaka ve şey var, ilişki var. Bir İhtiyaç var. Onların, hayvanatın rızkı onlardan geliyor. Onlar o çoğu nebatat o hayvandan hatta meskenidir değil mi? Beraberce Halık-ı Zülcelal'e ibadet ediyorlar. Şu ikisinin arasındaki bu şiddetli münasebeti göstermek için Rabbi Zülcelal bülbülle, bülbülü hayvanat taifesinin bir sözcüsü, yani şairi, onlar adına konuşan bir şairi yapmış. Nebatat içinden de gül çiçeği, onların nazdar bir güzeli, onu yapmış. O güle karşı aşkını ilan ederken hayvanatla nebatat arasındaki o münasebeti göstermek için hem o nebatat eliyle Allahu Teala'nın onlara gönderdiği nimetleri güzelce karşılayıp hüsnü istikbal edip Allah'a karşı şükürlerini o nebatın üzerinde ilan etmek için, daha bunlar gibi çok manidar vazifeler için bülbülü çalıştırıyor. Bülbül anlamaz ama niye çalışıyor? Ne diyor onu anlamaz. Biz anlarız onu veya anlayan olmamız lazımdır. Kur'an'ın nuruyla kainatı, bu alemi yapan irade sahibi, hikmet sahibi bir sani vardır. Bu noktadan bakarsa insan bunu anlar. Yani ben bir yazı yazdığım zaman ne diyorum o yazıyı da onu dinlersin, anlarsın. Ama beni bilmezsen, bana bakmazsan dersin ki kalem ne anlata, kağıt ne anlata. Onlar şuursuz şeyler. O saat gibi bize vakti gösterir ama ne yaptığını bilmez. Bırak bülbülün kendisi ne diyor, bülbül nedir, esbapla alemle uğraşmayı bırak. Onları yapan bir sani hakim var. O sana ne diyor onu anla alemde. Onu dinle, o nazarla bak. O zaman görürsün her şey Rabbine hamd ile tesbih ediyor. Bunu anlamazsa adam diyor ki işte bülbül garip bir hayvan gitmiş güle aşık olmuş. Gül çıktı mı ötüyor. Her şeyi manasız etti bıraktı. Bir vacibül vücut seninle konuşuyor. Bu alemde onlarla, o vasıtayla seninle konuşuyor. Bunları örnek verdi. Şimdi anladık mı meseleyi? Kerem kanununu. Her şey isteyerek veya istemeyerek olsa Rabbine itaat eder. Ancak kerem kanunundan dolayı isteyerek tav'an şevk ile yapıyorlar.